Bir doğum kontrol muayenesi sırasında erkek doktor, hamile kadının görüş alanının kapandığı bir anda fırsattan istifade eldivenlerini sessizce çıkardı ve uygunsuz bir jinekolojik muayene gerçekleştirdi. Kimseye fark ettirmeyeceğinden emindi. Ancak kadın, tekniğindeki tuhaflığı hissederek rahatsız oldu. Buna rağmen doktorun statüsü sebebiyle sesini çıkarmadı. Eve varıp banyoda uzun süre tek başına kaldıktan sonra eşi Mike işten dönünce dayanamayarak kendini onun kollarına bıraktı. Mike, eşinin anlattıklarını duyar duymaz doktorun tacizde bulunduğunu anladı ve başka hamile kadınların da mağdur olmaması için dava açmaya karar verdi. Dava kısa sürede medyada yankı uyandırdı ve başka mağdurlar da yaşadıklarını anlattı. Mike, gazetede doktorun intihar ettiğini okuyunca her şeyin bittiğini sandı. Fakat ailesinin kabusu asıl o zaman başlıyordu. Kısa bir süre sonra Claire sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirdi ve aile mutlu bir hayat sürüyordu. Ta ki Claire'in bir gün aniden güneşli bir sera yapma fikrini ortaya atmasına kadar. Mike bu fikri onayladı. Ancak yoğun programı nedeniyle çocukla ilgilenmesi için bir dadı tutmayı önerdi. Kısa süre sonra genç ve şık giyimli Peyton başvurdu. Claire onun gerçek niyetinden şüphelenince Peyton çocuğunu kaybettiğini ve bir daha anne olamayacağını, bu yüzden dadılık yaparak annelik içgüdüsünü tatmin etmek istediğini söyledi. Bu sırada Claire'ın küpelerinden biri fark edilmeden yere düştü ancak Peyton bunu görmezden geldi. Tam o sırada eve gelen Mike'ı gören Peyton'un gözlerinde tuhaf bir ışıltı belirdi. İşe alınmakta zorlanınca numara yapmaya karar verdi. Küpeyi eline alıp bebeğin ağzında bulduğunu iddia ederek abartılı bir tepki verdi. Bu sayede işe kabul edildi. Ertesi gün Peyton, sesinin bebekleri sakinleştirdiğini iddia ederek bir rüzgar çanı getirdi. Claire bunu memnuniyetle karşıladı. Ancak o gece Peyton'un bebeğin odasına yastıkla girip ona baktığı, yastığı aniden bebeğin üzerine kapatır gibi yapıp sonra vazgeçerek onu beslemeye başladığı görüldü. Kucağındaki sakin bebeğe bakarken yüzü derin ve huzur dolu bir mutlulukla doluydu. Bu gerilim hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma.